Arkadaşlar merhaba. 2019 yılında yapmış olduğumuz kabuğa kalem ağaçları. Getir buraya kamerayı. Şimdi bunlara ikişer tane kalem taktık. Görüldüğü gibi kalemler nerede baksanız ağacın yarısı kadar olmuş. Şimdi burada biz bunu tamamen alacağız. Bunu da alacağız. Diğerini de budayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu da budayacağız. Ver bakayım Ramazan. Biraz sen oyna şundan. Hadi bakayım bismillah de.
Balını da keserdik bunları abi.
Hı? Yok, kesmeye gerek yok onu. Oradan büyüsün. Eğer geçen sene budansaydı bu daha güzel olacaktı. Maalesef kısmet bu zamanaymış. Bunu tamamen al Ramazan. O üsttekini tamamen al.
Şunu mu?
Bir alttakini. Ha onu. O iki zayıfı da al. Eline koluna sağlık. Şimdi normalde bunun tacı yüksek oldu. Tekrardan buralardan sürgün çıkacak. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Buralara şimdi testerem çizik atacağız. Ondan sonra taç oradan başlayacak. Çizik atalım oralara.
Şuralarda bak şöyle görünüyor.
Heh.
Bir santim yarısı.
Tamam. Bir de şu taraftakini at. Bir de bu taraftakini at.
Bir de oraya at. Şimdi buralardaki gözler patlayacak. Taç oradan oluşup devam edecek. Hepsi bu kadar. Eline koluna sağlık.